Merhaba değerli takipçilerim. Görüyorsunuz. Evet, kara kovanlarımız, fenli kovanlarımız. Kafkas ırkımız böyle kışın yatıyor. Görüyorsunuz. Evet. Ne dedik? Eksi yirmiye kadar Kafkas arısı dayanıklıdır. Eksi yirmi iki, yirmi, otuz. Evet. Tam bir arıcının istediği bir zaman. Gönül ister ki on birinci aydan sonra böyle olsun, hep kar altında olsun, arı uykuya yatsın. Devamlı söylüyoruz. Herkes söylüyor. Ama gelin görün ki bu zaman Şubat'ın yirmi üçü saat on iki. Evet, şöyle. Şimdi geldik arılarımızı kontrol etmeye. Öndeki şeyleri, kar yığıntılarını e, boşaltacağız. Çünkü ağırlık yapabilir, peteklerimiz ters dönebilir. Evet, arılığımızın içi de böyle. Yani biraz serpme vuruyor. O kadar olacak. Şunları boşaltacağız. Ağırlık olmuş. Bunları yaptıktan sonra e, zaten şu anda hiçbir şey yok. Çok güzel. Bir tanesinin kapağını bir açayım dedim. Böyle öyle yatmış ki arı. Yani bir arı o kadar yatar yani. Tam bir kuş, kış uykusunda. Şimdi çarşamba günü geleceğim. Bir oksalit damlatma yapacağım tekrardan. Ee, Arı Farma'nın e, kitosetin e, şurup oldu. Mendilini koymuştum. Şimdi ek olarak e, bayağı bir zaman geçti. Buna da damlatma yöntemi yapacağım. Ondan sonra zaten birinci cemre düştü. iki üç derken havalar açacak. Ver elini arılıklar. Böylelikle arılarımıza kavuşacağız. İnşallah kayıp olmadan herkesin gönlünce e, dilediği gibi arılar şeye, e, Nisan ayına çıkar. Mart ayına çıkar diyelim. Herkese teşekkürler. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burası Artvin Hopa Eşmekaya Köyü. Herkese selamlar. Görüşmek üzere. İşte arıcının istediği böyle bir şey olacak. Kışın yatacak arı ya. Kışın yatacak. Bu erken gelmesi lazım arkadaşlar. Evet. Kışın Kafkas arısı böyle karda yatar. Ölmez. Devam. Görüşmek üzere.